Bağımlılıklar neden gelişir? Duygusal boşluk, özle olan bağlantıyı kaybetmek ve ayrılık bilinci bağımlılıkların gelişmesine neden olur. Ayrılık bilinci dediğimiz şey, kişinin herkesten ayrı olduğuna, aynı zamanda yaratıcıyla olan bağının ayrı olduğu düşüncesinden kaynaklanır. Duygusal boşluk ve tatminsizlik ya da doyumsuzluk durumları kişide doldurulması gereken bir boşluk hissi yaratır ve o boşluğu doldurma çabasıyla bağımlılıklara yöneltir. Ayrıca acıyla baş etme yöntemi olarak gelişen bir durum olması da olasıdır. Kişi duygusal boşluk hisleriyle beraber acıdan kaçmaya çalışırken onu bastırmak ya da yok saymak için kendini oyalamaya yönelik alışkanlık olabilecek bağımlılıklara yönelir. Kendini keşfeden, farkında olan ve bilincini daha üst bir seviyeye taşımaya istekli olan için her zaman umut verici bir değişim söz konusudur. O boşluk hissi sadece illüzyondur. Çünkü bu tamamen zihinsel denge ile ilgili ve bakış açısıyla alakalıdır. İllüzyonları bırakıp gerçekleri seçme cesareti göstererek daha farklı, daha özgür ve daha neşeli bir yaşam mümkün. Siz de bağımlılıklarınızdan özgürleşmek isterseniz bilinçaltı seanslardan faydalanabilirsiniz.